Okumak nedir? Namazın rükünlerinden bir tanesidir. Yani bu kıraat şartı yerine gelmezse namaz geçerli değildir. Peki ne okuyacağız, ne kadar okuyacağız? Önemli olan bu. Şimdi diğer namazın diğer rükünleri bütün mükelleflere şart olduğu halde kıraat rüknü zait bir rükündür. Ne demek istiyoruz? Kıraat farzdır ancak cemaatle kılınan namazlarda cemaate kıraat farz değildir. Bakın bu dinimizin bir kolaylığıdır ve cemiyetin, cemaatin bereketi, rahmetidir. İmam olan kişi cemaatin arkasındaki cemaatin sayısı ne olursa olsun bin, iki bin, üç bin veya üç kişi her neyse. Bütün cemaatin kıraat farzını üzerine yüklenmiş olur. Dolayısıyla cemaatle kılınan namazlarda cemaatin okuması gerekli değildir. Sadece imam okur. Ancak tek başına kıldığımız namazlarda kıraat farzdır değerli dostlar. Yani okumak farzdır. Peki ne okuyacağız, ne kadar okuyacağız? <clears throat> Bütün mezheplere göre değerli dostlar, namazda Fatiha'nın doğru, eksiksiz ve tam okunması farzdır. Onun için Fatiha'sız namaz olmaz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in,
İçinde de var.
İhdina sıratal müstakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bunu bu telaffuzla ve bu doğru ifadeyle, bu doğru şekliyle okumak farzdır. Bundan atlama yapmak, yanlış okumak, manayı değiştirecek şekilde yanlış okumak namazı ifsad eder, yani geçersiz kılar. Onun için önce kendiniz, sonra evlat, iyaliniz bu Fatiha suresini doğru okumalıdır değerli dostlar. Öğrenebiliyorsak kendimiz öğreneceğiz. Bilmiyorsak mutlaka bir bilenin önünde diz çökmekten utanmayacağız. Şimdi imkanlar fazla, aç interneti, Fatiha suresini oradan tekrarlamak suretiyle öğrenirsin. Yani bu bir mümine ben Fatiha suresini doğru okuyamıyorum mazereti geçerli değildir. Çünkü bütün mezheplere göre Fatiha'sız namaz olmaz. Peki Fatiha'nın üzerine ne ekleyeceğiz? <clears throat> İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre, yani bizim mezhebimize göre Fatiha'dan sonra da bir miktar okumak vaciptir. Ha, okumasan namazın olur ama çok büyük bir eksiklikle geçerli olur. Yani diğer mezheplere göre sünnettir, biz o teferruata girmeyeceğiz. Ama bizim mezhebimiz Ebu Hanife'nin mezhebine göre Fatiha'nın üzerine bir miktar kıraat eklemek, namazdan bir sure veya ayet eklemek de vaciptir. Peki ne kadar okuyacağız? Namazda kıraatın ölçüsü, Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi olan İhlas veya Kevser suresi kadar bir kıraat okumaktır. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bakın üç tane cümle geçti, dört tane. Bu miktarda okumak en azıdır bu. En asgarisidir. Bu ne demektir? Üzerinden yükü atacak kadar okumak demektir. Faziletli olan değildir. Onun için dostlarımız, bazı dostlarımız kusura bakmasınlar, bu konuda çok büyük bir yanılgı içindeler. Azıcık ölçüyü kaçırdın mı bize göre ölçü tabii, hemen sitem eder. Ya namazı daha kısa ayet kısa sure yok mu diye. Ben size Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir rekatlık kıraatını söyleyeyim. Bir rekatlık kıraatı bakın. Bir, Bakara suresi kaç sayfa? elli sayfa. İki, Ali İmran suresi kaç sayfa? Yaklaşık otuz sayfa. Kaç etti? seksen. Nisa suresinden bir miktar, Vakıa suresinden bir miktar ve Amme cüzünden bir miktar. Kaç sayfa yapar? Bir rekat bu. Yaklaşık yüz yirmi sayfa yapar değerli dostlar. Yaklaşık yüz yirmi sayfa yapar. Bıraktık yüz yirmi sayfayı, elli sayfayı bıraktık, kırkı bıraktık, otuzu bıraktık, bir sayfayı da bıraktık, iki ayet okuyoruz, çok geliyor. İki ayet, iki, iki ayet demek sayfanın dörtte biri demektir. Yani şu Kur'an-ı Kerim'deki şu sayfanın dörtte biridir. Yani dört sayfa şu kadar yapar. Bunu okuduğumuz zaman zor geliyordur. Ortalaması Kur'an-ı Kerim'in tıval-ı mufassal dediğimiz biraz önce örneğini okudum. İşte bir İnna Enzelna suresi gibi, Elem Neşrah Leke suresi gibi ve Duha suresi gibi uzunluktaki kısa surelerdir. Bu ikisinin ortalamasını tutturacağız değerli kardeşler. Onun için hiç en azına gitmeyelim. En azı demek, üzerinden atacak kadar demek, işi kurtaracak kadar demek. Ve azıcık da kıraat ya Cenab-ı Hak'la irtibata geçip kelamlaşmaktır. Kıraattan usanır mı insan?